Fibromiyalji, yumuşak doku romatizması olarak bilinen, kadınlarda erkeklerden daha sık görülen, vücudun farklı bölgelerinde dolaşan ve tanımlanamayan ağrı olarak tanımlanır. Klasik olarak on sekiz farklı noktada dokuz on birinin hassas olması fibromiyalji tanısını düşündürür. Diş sıkması, baş ağrısı, çenede kilitlenme ve bağırsak sorunları tanıyı destekler. Sebebi bilinmez ancak tetikleyici faktörler ve genetik yatkınlık bilinmektedir. Trafik kazası ve yakınını kaybetme gibi tetikleyici durumlar sebepleri içerisindedir. Peki fibromiyalji belirtileri nelerdir? Uykusunu alamama, sabah uyanamama, konsantrasyon problemleri ve sosyal ilişkilerde oluşan bozukluklar. Tedavisinde ilaç tedavisi, davranış terapiler, kognitif tedaviler, psikolojik destek, yüzme, germe, yoga gibi egzersizler bulunmaktadır. Fizik tedavide medikal masaj, manuel terapi ile birlikte kaslardaki gerginliklerin giderilmesi, özellikle çene eklemi ve boyun bölgesinin rahatlatılması, fibromiyalji tanısı olan kişileri uzun vadede oldukça rahatlatıp hayat kalitesini artırmaktadır.